Üniversiteden sonra müsteşarlıkta çalıştım. Türkiye'yi gezip dolaştım. Devlet memuru olmanın cilveleri bunlar. Tayin nereye çıkarsa bizler de oraya gideriz. Tabii ben buna çoktan alıştım. Okul yıllarından beri ailemden ayrıyım. Başlarda senin için biraz zor olacaktır. Özlersin ama zamanla sen de alışırsın. O ana kadar tatillerde gelir gideriz buraya. Olmadı ben seni yollarım.
Pardon.
Tabii. Açmayacak mısın?
Yok, numara gözükmüyor. Sanırım yanlış aradılar. Pardon.
Gel canım. Bir şey mi oldu?
Yo. Şarap çarptı sanırım. Alışık değilim de fazla içmeye.
Tamam canım. Gel yardımcı olayım.
Bir maraza çıkmadan şu oğlan bir eve dönse. Gören olursa mahvolurum.
Oğlan gelmedi mi daha?
Gelmedi. Hem bana dert değil. Herkes kendi çocuğuyla ilgilensin.
Sultan öyle demiyordun ama. Tamam baldız, göz kulak oluruz baldız. Ne oldu verdiğin sözler?
O o zamandı.
Neden bu kadar düşüyorsunuz üstüne Yiğit'in? Gencecik adam. Vardır bir işi. Allah Allah. Ben yatıyorum. İyi geceler size.
İyi geceler. Ben de yatıyorum.
Bana seslenmişsin kızım. Gelsin demesen de ben gelecektim zaten. Nasıl gidiyor kaymakamı uzaklaştırma işi?
Ben öyle bir şey yapmıyorum Sultan abla.
Neden?
Çünkü o benim sözlüm. Ben seni başka bir şey için çağırdım. Dün yemekteyken Yiğit aradı beni. Herhalde restorana girerken görmüş, bütün gece dışarı çıkmamızı beklemiş.
Deme.
Söyle ona yapmasın bir daha böyle bir şey.
Kızım sen ne diyorsun? Delikanlı olana nasıl söylenir böyle bir şey, ben korkarım. Ya çıkıp orta yere Münevver'in yavuklusu benim derse o zaman ne yapacağım?
Yiğit benim yavuklum değil Sultan abla. Onu zamanında söyleyecekti.
Öyle mi? Madem öyle, ara Yiğit'i kendin söyle. Söyle ki bir daha böyle yanlışlara düşmesin. Vallahi kendi ellerimle yaptım, bol köpüklü.
Ellerine sağlık.
Sağ ol Sultan abla.
Sultan, akşama bir tas kebabı yapsana. Uzun zamandır yemedik. Vallahi içim çekti kız.
Tabii hanımım, hemen.
İyi o zaman hemen hazırlan. Anca yetişirsin.
Münevverim, anlat bakalım nasıl geçti gece, eğlendiniz mi?
Ay ne eğlenmesi anne, yemek yedik işte.
Ne demek bu Münevver? Siz birbirinizi tanımaya anlamaya çalışmıyor musunuz? Benim gördüğüm kadarıyla uygar, kültürlü, bilgili, aklı selim sahibi bir çocuk.
Öyledir herhalde.
Ne demek Allah aşkına öyledir herhalde? Bana bak. Kızım biz seni bu adama zorla mı verdik? Sen kendin demedin mi gelsin de istesin beni diye? Ne bu tafraların şimdi?
Haklısın anne. Ben istedim. Ne bileyim, tanımıyoruz ya birbirimizi, bir garip geliyor. Ama zamanla birbirimize ısınıp mutlu olacağız, inanıyorum ben buna.
Ha şöyle bir tane. Ha şöyle. Ah inşallah. İnşallah. Biz başka ne istiyoruz ki yavrum? Ne istiyoruz? İnşallah. Ah canım benim.